Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul Rabbina bil hak. Sallu alâ Rasûlina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerîm. Cemaat-i Müslümin, İhvaniddin, Allah Celle Celaluhu okuyacaklarımız ve dinleyeceklerimiz hatırına ümmeti Muhammed'in üzerinde oynanan oyunları, desiseleri, bu oyunu oynayanların, desiseleri yapanların başlarına makus eylesin. Ümmeti Muhammed'i başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere o zalim güruhun elinden halas eylesin. Kıymetli müminler, Fatiha-i Şerif suresine mana vererek açıklamaya çalışıyor idik.
Eûzü Besmele'den Eûzü istiazeyi çektikten sonra Besmele'nin manasını söylemiş. Bununla beraber ilk ayette Elhamdülillahi Rabbil Alemin, bütün hamdlar alemin Rabbi olan, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim, o Allah yeryüzünde inanan, inanmayan ayırt etmeksizin bütün kullarına rızık veren, nimetine vesile olan diye ayet-i kerimeyi yorumlamıştık. Maliki yevmiddin, yine o Allah din gününün, yani hesap gününün, kıyamet gününün sahibidir. Mülkü, mülkiyeti bu sayılan günlerin o Allah'a aittir. Buraya kadar Mevla'nın sıfatlarını Rabbimizden dinledikten sonra kulun yapması gerekenleri Mevla Teala bizlere saymaya, söylemeye başlamıştı. O kullar İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. O Allah'ın sıfatlarıyla kendisine yaklaşan, kendisini bilen kulları böyle dua eder manasına da gelmekteydi. Ve onlar şöyle devam ederler. İhdinas sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime gerek ayetlerde gerekse kıymetli müminler hadisi şerifte rivayet edilen yolun doğrusuna ulaştır derler onlar. Ve yolun doğrusunda olanlarla olmayanlar, bu ayet-i kerimede kalmıştık. Her şey zıttıyla bilinir, kaim olur demiştik kıymetli müminler. Beyazı anlamak için karanlığı bilmek gerekir veya görmenin faziletini, görmenin büyüklüğünü görmeden daha fazla istifade edebilmek için bir kulun gözlerini kapatmayı bilmesi veya görmemeyi iyi bilmesi lazımdır. Onun için bizi dosdoğru yola ulaştır dedikten sonra Allah'ın kulları dosdoğru yolda olanlara imrenerek şöyle derler: Sıratallezîne en'amte aleyhim. Ya Rabbi, senin nice nimet vermiş olduğun kulların var.
Doğru yolda olduğuna inandığımız, yine Mevla Teala'nın Meryem suresi diye hatırlıyorum. Bu doğru yoldaki olan kullarını kendisinden dinlemiş olduğumuz Allah'ın nimet vermiş olduğu bir takım kulları var kıymetli Müslümanlar. Bunlar minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve sâlihiyn. Allah'ın nübüvvet nimetini vermiş olduğu, yeryüzüne hidayet olarak gönderilen peygamberler ve sıddîkîne, yeryüzünde her zaman doğruyu söyleyip getirilen emri, gelen peygamberleri şeksiz şüphesiz doğrulayanlar, sıddıklar ve şühedâi, yeryüzünde Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele etmiş, mücahede etmiş, en nihayetinde Allah'ın vermiş olduğu ömür nimetini yine Allah'ın yolunda kullanmayı ve hitama erdirmeyi bilmiş olan şehitler, Allah'ın nimet vermiş olduğu kişiler, bununla beraber ve salihin, Allah'ın yeryüzünde Allah'ı incitecek, gelmiş olduğu, gönderilmiş olduğu, tasdik etmiş olduğu peygamberin yolundan ayrılmadan salih amel işlemiş, kendisini Allah adamları zümresine dahil etmiş kişiler. İşte Ya Rabbi, bizleri dost doğru yola ilet, şunların yoluna, bunları kastediyorum demektir kıymetli müminler. Sıratallezîne en'amte aleyhim, senin nimet vermiş olduğun ki Kur'an-ı Kerim'den istifade ederek söylemiş olduğumuz dört grup insan Allah'ın en büyük nimetine, nimetlerine kavuşan kimseler olduğu bu insanlara şüphe yok. Peki her şey zıttıyla kaimdir dedik. Onunla daha iyi bilir. Allah'ın nimet vermiş olduğu kullar bunlar. Bir de Allah'ın nimetini esirgemiş olduğu, daha doğrusu kendi yaptıkları sebebiyle Allah'ın hidayetinden mahrum kalan kulları var. Ve mâ kânallâhu liyazlimehum. Bakarsanız Allah kullarını, bu kullarını bizlere tanıtırken azabı hak etmişlerdir. Azabı hak ettikten sonra da Mevla Teala buyurur ki bu azap onlara Allah'ın kendi kendine reva görmüş olduğu veya Allah'ın kendisinden vermiş olduğu bir ceza değil. Allah hiçbir zaman zulmetmez. Velakinne ancak onların kendisi yaptıkları sebebiyle kendilerine zulmetmişlerdir.
Kim onlar? Ya Rabbi bizlere dost doğruya ulaştır. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Şunların yoluna değil ya Rabbi. Gayril mağdubi, hani yeryüzünde senin kızmış olduğun, seni kızdırmışlar olan bir takım insanlar var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin bu kısmına mana verirken hüm el yehud, onlar Yahudilerdir buyurur. Cenab-ı Mevla Hazretlerini kızdırmışlar kıymetli Müslüman. Bugün de Filistin'deki kardeşlerimize zulmetmek suretiyle Allah'ımızın celal sıfatını bütün müminlerle beraber daha fazla üzerine çeken lanetlenmiş bir kavimden bahsediyor. Şimdi yeryüzünde kendilerine Allah Celle Celaluhu'ya nimete ereceği kulları söylerken Ya Rabbi ben bu kullardan olmak istiyorum, beni onların yoluna ilet derken aynı zamanda beni aman ha Ya Rabbi şunların yolundan, şunların yoluna iletme diyerek günlük esasında Fatiha suresinin zımmında Yahudilerden gayril mağdubi, Allah'ın kızmış olduğu, Allah'ı kızdırmış olan bu kavimden veleddallin, bununla beraber yoldan çıkmış olan, sapıtmış olan Hristiyanların yoluna iletilmeme hususunda da Allah'a dua ediyorlar kıymetli Müslüman. En büyük sebep gayril mağdubi aleyhim, yeryüzünde en büyük günah Cenab-ı Mevla Hazretlerinin bile innallâhe la yağfiru en yuşrake bihi ve yağfiru dûne zâlike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz buyurmuş olduğu bu büyük günaha, şirk gibi büyük bir günaha hem de Allah'ın peygamberleri olan ve gâletil yehûdü Uzeyrun ibnillah, öyle demişler Yahudiler, Uzeyr Allah'ın oğludur demişler haşa. Yine aynı şekliyle ve gâletin nesara Mesih ibnullah, İsa Mesih Allah'ın oğludur demek suretiyle hem Allah'ın kızgınlığına, kızmasına, gazabına hak kazanmışlar, hem de veleddallin Hristiyanlar yoldan çıkmak suretiyle Allah'ın peygamberlerini kendilerine ilah edinmek suretiyle yoldan çıkan kullarının arasına girmekten, onlar kulların arasına girmişler. Müminler de bu kullardan olmaktan Allah'a sığınmışlar kıymetli Müslüman. İşte bir mümin günlük kırk defa bu güruhtan olmaktan Allah'a sığınıyor. Fatiha suresinde şöyle bir şey var. Günlük kırk defa okuyoruz. Hani kitabın Fatihatül Kitap demiştik. Kitabın açıcısı. Bununla beraber Ümmül Kitap içinde Allah'ın sıfatlarını saydık. Mevla'nın kendisi bildirmesi vesilesiyle İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi sana ibadet ederiz, senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Doğru yolda olanları Mevla Teala'dan onların yolunu istedik. Yoldan çıkanları da yine aynı şekliyle kıymetli müminler Allah'tan onların yoluna iletmemesini istedik. Fatiha-i Şerif'i okurken Hadis-i Kutsi'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Günlük kırk defa bunu da özellikle okuyacağımız öğle namazı başta olmak üzere tefekkür etmek lazım. Cenab-ı Mevla Hazretleri buyuruyor ki Fatiha suresini kulumla kendi aramda ikiye paylaştırdım. Ve kul namazda önce şöyle der. Fatiha'yı okurken Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Önce böyle diyoruz. Allah'ımız aynı şekilde diyor ki kıymetli müminler, kulum bana hamd etti. O anda Allah'ımız böyle diyor. Her namazda, her Fatiha okuduğumuzda kulum bana hamd etti. Sonra diyoruz ki Er-Rahmanir-Rahim manasını söylemiştik. O Allah Rahman ve Rahim olan deyince Allah'ımız da buyurur ki kulum beni övdü. Sonra Maliki Yevmiddin, din gününün, kıyamet gününün, hesap gününün sahibi deyince Allah'ımız da o anda buyuruyor ki kulum benim yüceliğimi dile getirdi. Kulum beni yüceltti. Sonra İyyâke nâbudu, Ya Rabbi ancak sana ibadet ederiz ve İyyâke nestaîn, bu ibadetimizle senin yardımını dileriz, ancak senden yardım isteriz deyince Allah'ımız buyuruyor ki bu kulumla benim aramda ortak olan bir kısımdır. Yani Ya Rabbi sana ibadet ederiz, bu kulumun sözü ve iyyâke nesta'in, bu da bana ait olan. Ve Allah'ımız buyurur ki kuluma istediği verilecektir. Değil mi ki yardım istedik kıymetli müminler? Kuluma istediği yardım verilecektir. Sonra kul der ki İhdinas sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. Sıratal lezine en'amte aleyhim, nimet verdiğin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin, seni kızdıran Allah'ın gazap etmiş olduğu, bununla beraber yoldan sapanların yoluna değil deyince Allah buyurur ki Celle Celaluhu, işte bu yalnızca kuluma aittir ve kuluma istediği verilecektir, verilmiştir buyurur. Fatiha-i Şerif'te böyle bir hususiyet var. Allah Celle Celaluhu gereği gibi istemeyi, istenildiğinde de vermeyi cümlemize ihsan eylesin inşallah. Amin diyoruz kıymetli müminler. Fatiha suresinde de biliyorsunuz, surenin sonunda, sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dualarınızı amin lafzı ile mühürleyin buyuruyor. Ve Fatiha'da en büyük dualardan biri olduğu için onu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminler amin desinler Fatiha'dan sonra diye, tabi mezheplerde ihtilafları oluşmuş. Mesela bizim mezhebimiz İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri buyurmuş ki içinden söyler. Gerçi onda farklı bir rivayet, imam dışından cemaat içinden söyler. Yine ayrı bir rivayet, imam da cemaat de içinden söyler diye farklı rivayetler var. Öyle veya böyle Fatiha suresinden sonra amin denilmesi sünnet olarak görülmüş, müstehap olarak görülmüş. Cenab-ı Mevla Hazretleri dualarımızla aminle mühürlemiş olduğumuz bu mektuplarımızı, bu Allah'a sığınmalarımızı fazl-ı keremiyle kabul eylesin. Amin lafızlarıyla yaşayıp amin lafızlarıyla emaneti Rabbimize tevdi etmeye cümlemizi muvaffak eylesin.